Merhaba arkadaşlar. Az önce gördüğümüz şeyin ondalık sayı ve veri tiplerinin maksimum ve minimum değerlerini ve kesinliklerini yazdıran uygulamayı yazdıracağız. Az önce tam sayıları görmüştük. Şu anda ondalık sayılar kısmını göreceğiz. Tam sayılarda limit h isimli standart kütüphane dosyasına tam sayı ve türevlerine alt sabitler tutulduğunu söylemiştik. Ondalık sayılarla ilgili veri tipleriyle ilgili sabitler ise float h isimli standart kütüphane dosyasında bulunur. Örneğin yine flt yani float. Unutmayın arkadaşlar, kısaltılmış bir şekilde yazıyoruz. Aslında basit bir kısım. Flt min sabiti float veri tipinin sahip değişkenlerini alabilecekleri minimum değeri bilgisini tutarken float dic yani dık sabiti float tipine sahip değişkenlerin virgülden sonra kaç basamağa kadar kesinlikle sağladığı bilgisini tutar arkadaşlar. Unutmayın. Şu anda kodumuzu görecek olursak ilk olarak Studio H kütüphanesini include ediyoruz. Sonra float h kütüphanesini include ediyoruz. Asıl bizde önemli olan kısım bu float h kütüphanesi. Int main açıyoruz. Şimdi printf ile float veri tipinin minimum değerini alıyoruz. Noktadan sonra 5 tane ve float burada G ile belirtiyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Sonra float min. Yani kısaltılmış bir şekilde burada da maksimum değerini istiyoruz. Max virgülden sonraki 5 değerini alacaksınız. Burada da unutmayın. Max değerini alıyoruz. Sonra float veri tipinin virgülden sonra kesinliğini belirtmek için %D işareti ve float dic. Neydi? Dic kullanıyorduk. Yukarıda bahsetmiştik. Double veri tipini ise double'da ise DBL. DBL. Veri tipinin minimum değeri için DBL alt çizgi min. Maksimum değeri için ise DBL max. Virgülden sonra kesinliği belirtmek için DBL dic. Long double veri tipinin minimum değeri ise double DBL idi. Long getirdiği için başına L harfi getirin. Long min diyorsun. Aynı şekilde double veri tipinin maksimum değeri içinse bir dakika arkadaşlar, maksimum değeri değil. Bunu direkt max yapıyoruz. Aynı şekilde buraya yazalım. Veri tipinin virgülden sonra kesinliği. Bunun için %D kullanıyoruz. Arkadaşlar şu kısmı silelim. Kafanız karışmasın. Sonra buraya da LBD dik. Ve bunu arkadaşlar çalıştıralım. Buradan yorum satırını çıkartıyorum şuraya kadar. Evet. Şu an runlıyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki değerleri görüyorsunuz. Değerlerimiz bu şekilde çıkıyor. Ve arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.